Yine karşılaştık eski dostum.
İkimiz de eskisi gibi değiliz. Kinku'yu asla yok edemeyeceksin.
<laughs> Baban da aynını diyordu.
Dengim değilsin Zed.
Doğru, seni çoktan geçtim.
İkimiz de İonya'nın iyiliğini istiyoruz.
Ama birimiz bunun peşinde koşuyor.
Uzak durmalıydın.
Geçmişinden kaçamazsın.
Kinku İonya'yı gözlüyor.
İstediği kadar gözlesin. Düzenim harekete geçecek.
Yüzünü göstermeye korktun mu?
Yerinde olsam kendi yüzüm için korkardım. Korkunu hissediyorum Noxus köpeği.
Maskenin ardına saklanan ben miyim?
Gölgeler beni aydınlatıyor.
Gün o kelimenin gerçek anlamını öğreneceksin.
Düşünmek, hissetmek. Tek yaptığın bu mu?
Amaçsız eylem dar zihinlerden çıkar.
Böylesi bir gücü kısıtlıyorsun.
Amaçsız güç, güç değildir.
O benim.
Önce beni bulman gerek.
Senin gibi yüzlercesini öldürdüm.
Benim gibisi yok. Gizli yolda yürümekten korkma.
Gölge desenli kan, leziz.
Ben karanlıktaki hançerim.
Gölgeler senin malın değil Zed.
Bu mum artık sönmeli.
Gölgelerini eriteceğim.
Düşmanımın düşmanı
Sana katlanamıyor.
Düzenimde yerin hazır.
Ben kimsenin piyonu değilim.
Bize katil diyorlar. Akıllarınca hakaret ediyorlar.
Nefesini boşa harcama.